Bu dersimizde arkadaşlar Entity Framework üzerinde ilişkiler, tanımlanan ilişkiler üzerinde konuşacağız. Bunun için yine projemize yeni bir branch ekleyelim ve bu branch üzerinden devam edelim. Burada one to many şeklinde bir tanım yapalım. Bunu bir oluşturmayı deneyelim. İzin verecek mi buna? Evet, tirelere izin verdi. Yeni bir alan üzerinden devam ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilişkiler üzerine konuşalım. İlişkiler üzerine konuşmaktan kastımız nedir? Biz biliyoruz ki veri tabanındaki nesneler arkadaşlar belirli bir ilişki üzerine oturur. Yani bu ilişkiler nesnelerin aslında birbiriyle olan ilişkilerine benzeyecek. Yani şöyle düşünün, elimizde bir kitap ifadesi var, bir de kategori ifadesi var. Bakın, kitap ifadesinde bir sonsuz işareti görüyoruz. Kategoride ise bir anahtar değerini görüyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. Kategori tablosunda bir primary key var. O da kategori ID alanı. Bu alan sonsuz defa book içerisinde tekrar edebilir. Böyle bir anlama geliyor. Hocam ne diyorsunuz? Yani diyoruz ki her kitabın bir kategorisi vardır arkadaşlar. Burada 3 tane kategori olduğunu düşünün. İşte sağlık örnek veriyorum. Edebiyat, politika. 3 tane alan var. Burada 3000 tane kitap var. Ama bu 3 kategoriye bağlı. Yani bir kitap sağlıkta, bir kitap siyasette, bir kitap politikada, artık her neyse. Anlatabildik değil mi derdimizi? Yani kategori ID alanı bu alan üzerinde tanımlanmalı. Burada bire çok bir ilişkiden bahsediyoruz. Tabii veri tabanı dersleri aldığınız zaman veya veri tabanı ile ilgili çalışmalar yaptığınız zaman burada anlatmak istediğimiz ifadeler daha da netleşecek. Yani dikkat ederseniz artık bir üst seviyeye doğru geçiş yapıyoruz ve bir üst seviyede nesnelerin ilişkisinden aslında bir anlamda bahsediyor olacağız. Peki bu noktada yapacağımız ilk iş ne? Şimdi bir kitap ifademiz var. Bunu oluşturduk. Buna bağlı olarak bir de kategori şeklinde bir tanım yapacağız. Public class diyorum, kategori. Yani kategori türünde yeni bir arkadaşlar entity'm var. Kontrol nokta diyorum. Bunu da ayrı bir dosyaya almış oluyorum. Move type to category CS dosyası oluştu. Prop ifademi kullanıyorum. Hatırlayın, bu ID olursa arkadaşlar bunu direkt zaten entity primary key olarak algılayacak. Benzer şekilde kategori ID olursa yine convention gereği, ortak isimlendirme gereği bunun primary key olarak algılandığını biliyoruz. Ama Başka bir şey yaparsanız bu primary key olarak algılanmaz. Fluent API yaklaşımıyla bunu kesinlikle ne yapmanız gerekir? Belirtmeniz gerekir. Artık olayın bu yönüne hakimiz. Yani burada bir sorunumuz yok. Peki kategori ID alanını tanımladık. Başka bir alan tanımı yapıyoruz. Prop diyoruz. String category name. Böyle bir alanımız var. Prop diyoruz. String description. İstediğiniz gibi bu alana tanım yapabilirsiniz. 3 tane alanı var sevgili arkadaşlar. Ve şu an biz kategori ve book'la ilgili herhangi bir ilişkilendirme yapmış durumda değiliz. Yani kategori ayrı bir nesne ve book ayrı bir nesne olarak tanımlı. Gelin şurada bir migration ifadesi çalıştıralım ve bir değişiklik gözlemlemeye çalışalım. Bakın, kategori şeklinde bir migration oluşturuyorum. Succeed oldu. Migration dosyasının içeriğine bakıyorum. Burada created date ile ilgili bir tanım olduğunu görüyorum. Kolonla ilgili burada bir değişiklik yapmadık aslında ama böyle bir yapı geldi. Kategori ile ilgili bir şey yok. Bundan vazgeçeceğim. Hemen vazgeçeceğim yani. Böyle bir ifade, kategori ile ilgili hiçbir ifade yok. Neden kategori ile ilgili bir ifade yok? Remove migration diyelim. Bu son oluşan migration'ı kaldırsın, silsin, sildi. Neden yok arkadaşlar? Çünkü kategoriyi tanımladık. Evet, entity'nin altında bu doğru. Fakat context üzerinde bununla ilgili hiçbir şey belirtmedik. Dolayısıyla burada bir context ifadesi olmaz ise şayet bu durumda DB set olarak bunu tanımlamazsak bununla ilgili bir tablo oluşmayacaktır. Ve yine convention gereği bunun çoğulunu da categories olarak burada ifade etmiş olalım. Get ve set bloklarımız da bu şekilde çalışmış olsun. Evet, bu şekilde arkadaşlar ne yapmış olduk? İlgili tablonun aslında bir anlamda oluşmasını sağladık. Şurada book map şeklinde bir konfigürasyon dosyamız vardı. Onun bir benzerini kategori içinde yapalım. Category map diyelim ve gelip buraya IEntityType Configuration ifadesini kategori için tanımlayalım. Kontrol noktayla configure metodunun gelmesini sağlayalım. Entity Type Builder üzerinden de gerekli ifadeleri tanımlayalım. Evet, bu has key bir anahtar değeri tabii ki olacak. Bu anahtar değer de kategori ID olarak tanımlanacak. Birinci alanımız tamam. Sonra geliyoruz. Yine Builder üzerinden property tanımı yapıyoruz. Ve c nokta category name ifadesini is required, bunun gerekli bir alan olması gerektiğini söylüyoruz. Has maximum length, maksimum uzunluğuna da 200 değerini vermiş oluyoruz.
Bu da tamam. Şimdi bir de varsayılan birkaç tane data tanımı yapmış olalım sevgili arkadaşlar. Şuraya geliyoruz. New category. Bir kategori örneği vereceğiz. Kategori ID eşit 1 olsun. Name'ine gelelim ve buna sağlık diyelim örneğin. Şöyle bir tanım yapmış olalım. Tekrar ikinci örneğimiz new category. Kategorisi 2 olacak arkadaşlar. Name'ine geleceğiz. Name için ne diyelim? Computer Science diyelim. Bilgisayar bilimlerine ait kitaplar. New category. Kategori ID alanı 3 olsun. Kategori name'ine gelip şöyle roman şeklinde bir tanım yapmış olalım. Evet, dolayısıyla bakın kategoriyi oluşturduk. Konfigürasyonunu gerçekleştirdik. Context'e döneceğim. Context üzerinde tek satıra indiriyoruz bunu. Model Builder, Apply Configuration ve gelip buraya New Category Map demiş oluyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız bu tanımlamalar doğrultusunda book ayrı çalışıyor arkadaşlar. Kategori ayrı çalışıyor. Herhangi bir ilişki şu anda yok. Ama bir entity var artık. Dolayısıyla konsola gelelim. Konsol üzerindeyiz. Add migration diyelim ve kategori şeklinde bir tanım yapmış olalım. Build start oldu ve succeed oldu. Dönüyoruz, bakıyoruz. Şimdi date time'dan dolayı bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Tablonun oluştuğunu görüyoruz. Bakın, create table ifadesinin oluştuğunu görüyoruz. Şurada da bir küçük değişiklik yapacağım. Remove migration. Bu migration'dan vazgeçiyorum. En son oluşan migration'ı geri alıyorum arkadaşlar. Gitti bu migration. Şuradaki book map'te oluşturduğumuz şu otomatik değer vardı ya arkadaşlar. Onu SQL ifadesi haline getireceğim. Şöyle default value. Şunun yerine şöyle default SQL demiş olacağım. Ve getDate ifadesinin çalışmasını isteyeceğim. Şimdi SQL'de arkadaşlar, yani SQL Server üzerinde şunu biliyoruz biz. GetDate şeklinde bir fonksiyon var. Bu çalıştığı zaman tarih bilgisini üretir. Buna göre çalışır. Bu ifadeyi de bu şekilde vermiş olacağım ve tekrar gelip migration'ımı ekleyeceğim. Böyle devam etmiş olacağım. Add migration ve şuraya gelip category şeklinde tanımımı yapacağım. Succeed oldu ve script'im oluştu.
Evet, kategori alanım burada. ID, name, description alanlarım var. Description için de bir varsayılan değer girelim. Onu da şöyle şurada hemen belirtelim. Evet, builder bir property tanımım var. C üzerinden c.description diyeceğim. Has default value, varsayılan değer no info diyelim. Yani herhangi bir bilgi verilmedi şeklinde oluşmuş olsun. Son ifademiz şurada migration kategori şeklindeydi. Bunu baştan oluşturacağım. O yüzden tekrar remove migration diyorum. Tabi burada artık yani bu migration işlerini nasıl yönettiğimizi de pratik yapmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle bir şey ekleyip geri alıp tekrar bu tarz işlemleri yapıyoruz. Son olarak artık bu yapıyı oluşturabiliriz. Kategori ifadesi için bir migration oluşsun. Script'imi inceliyorum. Evet, burada bir değişiklik var. GetDate ifadesi geliyor. Bunun dışında kategori bilgilerim geliyor. Anahtar değerim var. Ve söz konusu ifadeler uygun şekilde tanımlanmış. İlgili script'in arkadaşlar veri tabanına yansımasını istiyoruz. Update database demiş oluyoruz bu yüzden. Ve bu şekilde ilgili güncellemelerin yapılmasını bekliyoruz. Hemen veri tabanına gidelim ve kontrol sağlayalım. Şurada uygulamamızı şöyle bir refresh edelim veri tabanımızı. Tablolara bakalım. İkinci bir tablomuz daha var artık. Books burada. Kayıtlara bakıyoruz. Categories burada. Kayıtlara bakıyoruz. Evet. Söz konusu ifadeler arkadaşlar gelmiş durumda. Ama herhangi bir ilişki yok. Diyagrama da gelelim. Şöyle bir diyagram ekleyelim uygulamamıza. Bakın bu kitap. Şurada da kategori var. Diyagramlar ne işe yarıyor? Şayet bunlar arasında bir ilişki var ise bu ilişkiyi gözlemlememizi sağlıyor. Burada herhangi bir ilişki göremiyoruz. Arzu ettiğimiz neydi? Bunun arkadaşlar şu şekilde tanımlanmış olmasıydı. Yani burada kategori ifadesiyle books ifadesinin eşleşmiş olmasıydı. Böyle bir ifade maalesef şu an için yok. Ama bu ilişkinin kurulmasını tabii ki sağlayacağız. Bire çok ilişkiyi burada kuracağız. Peki devam ediyoruz o halde. Bu ifade şu an böyle kalmış olsun ve biz gelip bir navigation property tanımı nasıl yapılır? Bunun üzerinde konuşarak devam edelim. Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz. Yani öncelikle biz diyoruz ki şurada Kitap ifadesinin içerisinde bir kategori alanı mutlaka olmalı. Bunu biliyoruz. Önce bunu sağlayalım. Yani bununla ilgili bir tanım yapalım. Ve bu tanımı yapmak için hangi nesneye gideceğiz? Bu çok aşikar. Tabii ki kitap nesnesine gideceğiz. Prop diyeceğiz. Integer kategori ID. Yani artık kitap üzerinde bir kategori ID alanı tanımlamış olacağız. Peki. Bunu hemen şeye yansıtacağım arkadaşlar. Veri tabanına yansıtacağım. Add migration category ID in books. Yani kitap içerisinde bunu tanımlamış oluyoruz. Beklentimiz nedir? Yeni bir kolonun eklenmesidir. Ve bu gerçekten de bu şekilde oluyor. Yani ekleme işlemi bu şekilde olacak. Update database diyorum. Ve bu şekilde ekleme işleminin gerçekleşmesini sağlıyorum. Ekleme işlemi arkadaşlar gerçekleşti. Fakat bu bizim veri tabanımızda tanımladığımız yapı gereği şu kategori ID alanı varsayılan datalarımızda böyle bir yapı yok. Dolayısıyla bu bazı sorunlara yol açabilir. Çünkü bookmap yapısını hatırlayın. Burada kategori ile ilgili hiçbir alan, hiçbir tanım yapılmadı. Şu kategori map'i kendi dosyasına çıkartayım. Bakın burada hiçbir kategori bilgisi vermedik. Fakat kategori ID alanını şu an için tanımlamış durumdayız. Ve veri tabanımızı yeniliyoruz. Books ifadesine şöyle design'dan bakacağız. Design ifadesinden bakacağız. Evet, yani kategori buraya gelmiş ve null değer kabul etmiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Null değer de kabul etmiyor. Peki biz buradan dosyaları seçtiğimizde ne görüyoruz? Şuradaki ifadelerin sıfır olarak geldiğini görüyoruz. İşte burada arkadaşlar iki tane, yani bu iki nesneyi biz birbirine bağladığımız zaman bu bizim için sorun teşkil edecek. Neden? Çünkü kategori tablosunda sıfır olan bir değer yok. Birden başlıyor bu yapı. Bu da probleme neden olacak. Nasıl probleme neden olacak? Bakın biz tanım gereği şunu söylüyoruz burada. Diyoruz ki şu veri tabanını önce bir görelim. Şimdi kategori tablosunda bakın kategorilerimiz burada. Kategoriler burada. Ve bunlar üzerinde sıfır olan bir alan yok. Şimdi kitaba geliyoruz. Kitap ifadesine geliyoruz. Bakıyoruz. Burada sıfır gelmiş yani bu kayıtlar. Şunlar sıfır gelmiş. Çünkü burası null değer kabul etmiyor şu anda. Tablonun dizaynına baktığımız zaman onu görüyoruz. Şöyle design diyoruz tabloya bakın. Kategori ID alanı var ve null değer kabul etmiyor. Null değer kabul etmediği için de sıfır vermiş doğrudan bu değerleri. Biz bu iki tabloyu birbirine bağladığımız zaman şöyle bir şey demiş oluyoruz aslında. Diyoruz ki book tablosundaki kategori ID alanına bağlantıyı kurduğumuzda Yalnız ve yalnızca kategori tablosundaki ID alanları gelebilir. O da 1, 2, 3'e denk geliyor. 1, 2, 3'e denk geliyor. Yani 0 değeri bu yapı dahilinde yok. Dolayısıyla bu bir sorun, bu bir problem. Bu tanımı yaptığımız zaman hatalarla karşılaşırız arkadaşlar. Verinin mutlaka tutarlı bir şekilde tanımlanması gerekir. O halde şuraya gelip varsayılan olarak kategori ID değerini örneğin hani edebiyat, roman, kitap anlamında novel şeklinde bir ifade tanımlamıştık. Şöyle kategori ID alanını 3'e çekmiş olalım. Yani burada böyle bir güncelleme yapmış olalım. Ve buna uygun bir şekilde ilerlemeye gayret edelim. Context'imiz de burada. Tekrar bir güncelleme yapacağım. Ve hatta şöyle bir ifade de kullanalım. Yani o bilgiyi de test etmiş olalım, görmüş olalım. Şurada kategori ID alanı için şöyle bir soru işareti bırakmış olalım. Yani bunun null değer kabul etmesini de sağlayalım. Hani ola ki varsayılan bir ifade olursa vesaire null değer gelmesi gerekirse bunu da kabul etsin diyelim. Ve gelip migration oluşturalım. Bunun için add migration diyorum. Book category ID null olabilir. Nullable demiş oluyorum. Ve bu şekilde veri tabanına ilgili değişikliklerin yansımasını doğrudan sağlıyorum. Script'i incelediğimizde arkadaşlar bu alanın true olduğunu göreceğiz bakın. Nullable alanı artık true, boş değer alabilir anlamına gelmiş olacak. Evet, şu an böyle bir tanım da gerçekleştirdik. Tabii şu anda hali hazırda arkadaşlar yine veri tabanı şöyle yenileyeceğim ve gelip kitap tablosuna baktığımız zaman burada 3 değerlerini göreceğiz. Çünkü biz bunu güncelledik. Yani varsayılan data üzerinden güncellemiş olduk. Dolayısıyla şu anda bir ilişki kurar isek herhangi bir hatayla karşılaşma gibi bir durum söz konusu olmayacak. Peki bu ilişkiyi nasıl kuracağız? Sevgili arkadaşlar, burada terimlerimiz olacak. Bu terimlerin neler olduğunu bir sonraki derste ben detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat bu dersi tamamlamak adına, eksik bırakmamak adına burada eğer bir kategori varsa bunu başka bir tabloyla, başka bir entity ile ilişkilendirecek isek şayet biz buraya gelip o entity'yi vermemiz lazım. Yani kategori türünde yeni bir alan oluşturmamız lazım ve buna Simple Navigation Property diyoruz. Böyle bir ifade olmuş oluyor. Dolayısıyla kategori tablosunda bakın arkadaşlar bir artık navigation property var. Yani bu entity'lerin ilişkisini belirleyen bir özellik olarak karşımıza çıkmış oluyor. Benzer şekilde kategori tablosuna gideceğiz ve buraya da şöyle bir ifade kullanacağız. Public list of yerine, yani list of Book diyeceğiz burada. ICollection'ı da generic'ten çekeyim. List of yerine arkadaşlar, bir interface tanımı vereceğim. Yani siz buraya list of book diyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Buna da books diyeceğiz. Yani diyoruz ki kategori book tablosunda, yani book nesnesi üzerinde ilişki anlamında orada çok kez tekrar edebilir. Dolayısıyla bu da arkadaşlar Collection Navigation Property olarak tanımlanıyor. Bire çok ilişki tanımlayacağız çünkü. Son olarak ne yapacağız? Son olarak bir ifade daha kullanmamız gerekecek. Yani şu anda aslında convention'lar gereği ilgili ifadeleri tanımladık. Burada herhangi bir sorunumuz kalmadı ama bu ilişkiyi daha doğru gösterebilmek adına gelip book üzerinde arkadaşlar bu ilişkinin tanımını da bildireceğiz. Son olarak yapacağımız şey bu. Neden bildireceğiz? Anahtarlar üzerinden bu değerin tanımlanması lazım. Builder diyorum. Has one. Bir tane ilişkisi olacak bunun. Tabii kitap üzerinde konuştuğumuz için buradaki navigation property kategori, with many kiminle çoklu ilişkisi olacak? Bunu da kategori olarak düşünebilirsiniz. Kategorideki books ifadesini burada dikkate alacağız. Foreign key olacak. Yani burada yabancı bir anahtardan bahsetmiş olacağız. Bu da kitap tablosundaki kategori ID alanıdır arkadaşlar. Tanımlanması gereken ifade budur. Burada veri tutarlılığını sağlamak adına örneğin on delete gibi bir ifade olduğu zaman delete behavior'ı da cascade olarak tanımlayabiliriz. Bunun üzerinde de daha sonra konuşuruz. Bunun ne anlama geldiğine bir sonraki derste örneğin bakabiliriz. Evet, dolayısıyla ne yaptık? Yeni bir entity var ve bu yeni entity'nin arkadaşlar buna da collection navigation property demiş oluyoruz. Çoklu, bire çok ilişkiyi sağlamak üzere. Kategori alanında bu bizim temel nesnemiz. Principal entity'dir bu arkadaşlar. Books ifadesi ise dependent entity'dir. Artık bağımlı bir entity'dir. Nereye bağımlıdır? Kategoriye bağımlıdır. Null değer kabul etsin istediğimiz için de ID alanını bu şekilde tanımlamış olduk. Bu artık burada nedir? Foreign key'dir. Bir arkadaşlar, kategori tablosundaki primary key bu tabloda foreign key oldu. Dolayısıyla veri tutarlılığını artık sağlamak durumunda kalacağız. Çok uzamasın diye ders bunu burada keseceğim. Son bir migration yapacağım ve bu şekilde bire çok ilişkiyi aslında tanımlamış olacağız. Add migration diyorum.
Ve geliyorum buraya. Book category one to many relation şeklinde bir migration oluşturmuş oluyorum. Ve migration oluştu. Burada artık arkadaşlar kısıtlayıcılar devreye girecek. Bakın, foreign key devreye giriyor. Bir foreign key oluşuyor. Ve bu iki tabloyu, kategori ve books tablosunu aslında biz ne yapıyoruz? Birbirine bire çok ilişki dahilinde bağlamış oluyoruz. Update diyorum. Database ve bu şekilde ilgili ifadenin arkadaşlar yansımasını bekliyorum. Şunları kapatacağım ve veri tabanını tekrar açacağım. Diyagram üzerinde bu ifadenin olup olmadığını gözlemlemek adına. Evet, uygulamamız tekrar açıldı. Veri tabanımıza geliyoruz. Şöyle Book App DB'miz burada, bir diyagram var artık elimizde. Daha önceki diyagramımızda book ve kategori arasında bir ilişki yoktu ama artık o ilişkiyi kurduğumuzu düşünüyoruz ve baktığımızda ilgili ifadenin arkadaşlar başarılı bir şekilde tanımlandığını görüyoruz. Yani ilişkiyi arkadaşlar kurmuş olduk ve bu şekilde artık iki entity birbiriyle arkadaşlar ilişki içerisinde olmuş oldu ve bu ilişki bire çok bir ilişki. Kategorideki bir ID alanı books tablosunda defaten tekrar edebilir. Genellikle veri yapıları dahilinde de arkadaşlar, yani ilişkisel veri yapılarında da genellikle bu ilişkiyi daha çok görmüş oluruz. Evet, bu dersimizde sevgili arkadaşlar bir ilişki türü üzerinde durduk ve bunu one to many, yani bire çok ilişki şeklinde tanımladık. Böyle bir ilişkiyi gerçekleştirebilmek için navigation property'lere ihtiyacımızın olduğunu söyledik. Ve bakın, burada kategori tablosunda kategori alanı kitap tablosu üzerinde birden fazla kez tekrar edebileceği için buna Collection Navigation Property dedik. Book'ta ise Simple Navigation Property, yani ilgili tablonun bir anahtar değeri, kategori tablosundaki kategori ID alanı primary key'dir. Bu alan arkadaşlar kitapta foreign key oluyor. Yani veri tutarlılığını zorunlu hale getirmek üzere bu işlem yapılıyor. Bir de arkadaşlar Navigation Property olarak da kategori alanının burada tanımlandığını görmüş oluyoruz. Burada eğer nümerik bir karşılık yoksa arkadaşlar bu Navigation Property olarak ifade ediliyor. Bu şekilde tanımlanıyor ve temel amaç nedir burada? Temel amaç arkadaşlar verinin tutarlılığını sağlamaktır. Böyle bir tanım yaptığımız zaman, böyle bir ilişki kurduğumuz zaman veriler tutarlı bir şekilde artık organize edilecek. Bunların detaylarını da yine önümüzdeki derslerde konuşuyor olacağız.